K R Akademi'nin önderliğinde buluştuğumuz L G S Din poster videolarına devam ediyoruz arkadaşlar. Kendine getiren hocayla berabersiniz sevgili arkadaşlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin örnekliği iki videomuzda, iki dersimizde devam ediyoruz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir önceki dersimizde dedik ki bizim için rol modeldir. Bizim için örnek alınması gereken insandır arkadaşlar. Ve Peygamber Efendimizin hayatı bizim için çok kıymetli ve değerlidir. Hem sosyal hayat açısından arkadaşlar hem de sınav açısından. Yani bizim için değerli ve kıymetli olduğu için de ne yapıyor? Hocalarımız da sınavlarda bize soruyorlar. Bilmemizi istiyorlar. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem arkadaşlar gerçekten e, çok çok önemli bir insandır. Hem günümüze hem e, zamanımıza hem hayatımıza hem e, ahlakımıza hitap ediyor arkadaşlar. O kadar güzel davranışları var ki mesela istişareye önem vermesi, davasındaki cesareti, davasındaki kararlılığı, bunlar hepsi bizim için birer örnek teşkil ediyor hayatımıza, davamıza, e, İslam e, yolculuğuna ne yapmamız gerekiyor? Bu konuda Peygamber Efendimiz'i örnek alıp baş köşeye koymamız gerekiyor. Dedik ve başlıyoruz. Şimdi istişare ne demek? İstişare arkadaşlar ilk önce danışmak demek. Fikir alışveriş demek. Bir kere bunu bir söyleyelim. Bu önemli. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem istişareye önem verirdi. Şöyle şöyle kırmızıyla işaretleyelim. Peygamber Efendimiz danışırdı. İnsanlardan fikir alırdı. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bireysel ve toplumsal hayatında, bakın burada da belirtmişiz, istişare kavramına çok önem vermiştir. İstişare bir konuda doğruyu bulmak için bilgisi olan kişilerle görüşmek ve fikir alışverişinde bulunmak anlamına gelir. Görüşmek ve fikir alışverişinde bulunmak arkadaşlar. Peygamber Efendimiz bilmediği şeyleri insanlara soruyor ve bilgisi olan konularda da arkadaşlar vahiy dışında, yani Allah'tan gelen ayetler ve bilgiler dışında birçok konuda ne yapıyor arkadaşlar? Bilgisi birbiriyle insanların işte fikir alışverişinde bulunmasını sağlıyor. Çünkü daha doğru olanı bulmaya çalışıyor böylece. Ya hocam istişarenin ne alakası var, ne önemi var? İşte böyle bir önemi var sevgili arkadaşlar. Yani mesela hani e, akıl akıldan üstündür diye bir söz var değil mi? Ben bir konuya farklı bir açıdan bakabilirim. Ama diğer arkadaşım daha farklı bir açıdan bakabilir. Diğeri farklı bir açıdan. E böylece üç dört farklı açıdan konunun tamamını, eksiklerini gidermiş olurum. Ama ben sadece baktım bir tanesini görüyorum. Bir yönünü görüyorum. O yüzden e, istişare, danışmada bulunmak çok önemlidir. Yani büyüklerin tecrübesinden faydalanmak gerekir. Zaten akıllıca olan da budur. Şimdi ben sana şöyle örnek vereyim. Hocam anlamadım diyorsan hala. Mesela şimdi sen L G S'ye gireceksin. İşte sınava gireceksin. E, yani öğretmenlerin e, Senin gibi bir sürü öğrenci yetiştirmiştir. yirmi senelik, otuz senelik öğretmenler. Yani e, senin ilk sınavın ama adamın otuz beşinci sınavı, yirmi beşinci sınavı. O yüzden öğretmenlerin dediklerini dikkate al kardeşim. Yani önemse. Yani e, annem babanın dediklerini önemse. Çünkü onlar sınava girmiş çıkmış ya da e, girip çıkanlardan duymuş, görmüş, biliyor. Yani bu yoldan geçmişler. E, senin geleceğin için sana e, bilgi veriyorlar. Tecrübelerini paylaşıyor. O yüzden bu önemli. Sen de istişareye önem ver ve büyüklerinin tecrübelerine önem ver. Kur'an'da şura. Bakın bazen e, haberlerden de diyor işte şura toplantısı yapıldı falan, danışma demek. İsminde bir sure vardır. Bu surede Yüce Allah yine onlar Rablerinin davetine icabet ederler ve namazı kılarlar. Onların işleri aralarında danışma iledir. Kafaya göre değil. Kendilerine verdiğimiz rızıktan da harcarlar buyurmuştur. Böylece Kur'an'da danışmayı Müslümanların önemli bir özelliği olarak Allah-u Teala ne yapmıştır arkadaşlar? Vurgulamıştır. Bu danışma sırasında dikkat edilmesi gereken önemli nokta ortak karar alabilmek ve uzman kişilerin görüşlerinin dikkate alınmasıdır. İstişare sonucu alınan kararlar olumsuz sonuçlar doğursa bile sorumluluk paylaşıldığı için, değil mi arkadaşlar? Sorumluluk paylaşıldığı için olay kişiye değil ekibe kalır ve birlikte zarar görmez. Şimdi bu da çok önemli bakın. Çok güzel bir bakış açısı olmuş. Yani ben bir karar verdim. Yanlış olmuş. Ne yapıyor? Herkes bana çullanıyor, yükleniyor. Diyor ki ya ne yaptın işte, sen nasıl bir adamsın? Sen adam mısın, insan mısın, bilmem ne falan filan. Ama toplu bir karar verdiğimiz zaman e, olay kötü bir sonuç doğursa bile, değil mi arkadaşlar? Ne diyoruz? Herkes karar verdiği için kimsenin sesi çıkmıyor. <laughs> Genelde bizim ailede böyle oluyor. Yani sizlerde de böyledir değil mi? Toplu bir karar verdiysek e, böyledir. Ama annem babamız tek karar verdiyse ya da sen tek karar verdiysen herkes sana çullanıyor. Gelelim konu hadisine. Bedir Savaşı zaferle sonuçlandıktan sonra sevgili arkadaşlar ne yapılıyor? Esirler Peygamber Efendimiz'e getiriliyor. Peygamber Efendimiz'e getirildikten sonra Peygamber Efendimiz'e esirlerle ilgili durumu sormak üzere ashabıyla konuşuyor. Sahabeleriyle. Diyor ki ne yapalım? İşte fikir alışverişinde bulunuyor. Hazreti Ebu Bekir'in görüşü benimseniyor. Peki Hazreti Ebu Bekir'in görüşüne okuma yazma bilenler on Müslümana ya da Müslüman çocuğuna bunu öğretmeleri karşılığında serbest bırakılıyor. Aman ya Rabbi, yani herkes şok. Neden? Çünkü sana göre şu an basit, yani ne var bunda diyorsun ama bu o zaman için, yani altı yüzlü yıllar insanlar e, savaş sonunda öldürülüyor, kesiliyor, hayatları bitiyor, köle olarak alıp veriliyorlar. Yani öyle bir dönemde böyle bir karar veriliyor. Ya bu bugün böyle işte yirmi birinci yüzyılda verilmiş bir karar değil aziz dostum. O yüzden yani birazcık daha dikkatli yaklaş konulara. O yüzden önemli. Peygamber o yüzden e, insanların gözünde bu kadar büyük gözüküyor. Bu kadar. Niye? Çünkü insanların görüşlerine de önem veriliyor. Ve sonunda ne yapılıyor? Okuma yazma öğretmesi sonucunda esirler serbest bırakılıyor sevgili gençler. Örnek olayımıza geldik sevgili arkadaşlar.
Sahabiler Hazreti Muhammed'in tüm kararlarının vahye dayandığını biliyorlardı. Buna rağmen çeşitli gerekçelerle farklı talepler sunabiliyorlardı. Çünkü onlar yakından tanıdıkları Allah Resulü'nün Müslümanların yararına olan işlerde her türlü olumlu teklife açık olduğunu çok iyi biliyorlardı. Bedir Savaşı öncesinde Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem orduyu susuz ve kumlu bir yere yerleştirmişti. Bu durum savaş stratejisi açısından pek uygun değildi. Hubab bin Münzir Hazreti Peygamber'e bu kararın Allah'ın emriyle mi yoksa savaş taktiği olarak alındığını sordu. Hazreti Muhammed kendi tercihi olduğunu söyleyince başka bir yere mevzilenmelerinin daha uygun olacağını dile getirdi. Hazreti Peygamber de bu teklif doğrultusunda hareket etti. Bakın orduyu susuz ve kumlu bir yere getiriyor Peygamber Efendimiz. Bunun üzerine de ne yapılıyor arkadaşlar? Peygamber Efendimiz'e soruluyor. Bu kararınız ya Resulallah bir vahiy midir yoksa kendi kararınız mıdır? Peygamber Efendimiz'e kendi kararı olduğunu söyleyince arkadaşlar bu durumun doğru olmadığını, farklı bir yere taşınmanın daha doğru olduğu dile getiriliyor. Yani diktatör değil, işte ben bildimci değil Peygamber Efendimiz. İnsanlarla paylaşım içinde onları dinliyor, onları anlamaya çalışıyor sevgili arkadaşlar. Burayı unutmuyoruz. Geldik. Demek ki Peygamber Efendimiz istişare önem verir. Burayı kapattık. Geldik diğer kısmımıza sevgili arkadaşlar. Hazreti Muhammed'in davasındaki cesaretinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Hazreti Muhammed'in kişisel özelliklerinden biri de cesur olmasıdır. Kahramanlık ve yiğitlik anlamlarına gelen cesaret, güç ve tehlikeli bir işe girişken kişinin kendinde bulduğu güven duygusudur. Korku veren bir olay anında veya olağan dışı durumlarda sabır ve sebat göstererek soğukkanlılığını koruyup endişeye kapılmadan sakin bir şekilde hareket etmektir. Demek ki arkadaşlar cesaret ve cesurluk bu anlama geliyor. Bir de Peygamber Efendimizin davasında kararlılığı var. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kendisine verilen büyük ve zorlu görevine her türlü sıkıntıyı göz önüne alarak kararlılıkla devam etmiştir. Kararlılık bir fiilde ve davranışta zorluklarına rağmen vazgeçmemek, yoluna devam etmektir. Bakın vazgeçmemek, yoluna devam etmektir. Peygamber Efendimizin öne çıkan en önemli özelliklerinden biri de arkadaşlar nedir? Davasında kararlı olmasıdır. Cesaretle kararlılık arkadaşlar bazen birbiriyle karıştırılabiliyor ama birbiriyle ilintili şeyler. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin kararlılığı karşısında, bakın buradan da devam etmişiz, yaptıkları baskıların işe yaramadığını gören müşrikler Hazreti Peygamber'e bazı tekliflerde bulunmaya başladılar. İşte dediler ki seni şehrimizin e, lideri yapalım, seni işte zengin bir adam yapalım, seni şöyle yapalım, böyle yapalım diye Peygamber Efendimiz'e bazı tekliflerde bulundular arkadaşlar. Ama Peygamber Efendimiz işte bütün bunlara karşı çıkarak güneşi sağ elime, ayı da sol elime verseler yine de yolumdan dönmem diyerek onlar arkadaşlar davasındaki cesaretini ve de kararlılığını ne yapmıştır? Belirtmiştir. Bu cümlesiyle ortaya koymuştur. Hazreti Muhammed son derece yumuşak huylu, sakin bir tabiata sahip olmasına rağmen yeri geldiğinde gerektiğini yapmayı da bilmiştir arkadaşlar. Peygamber Efendimizin güzel özellikleri. Davasındaki cesaretinden bahsettik ve de arkadaşlar kararlılığından bahsettik. Konuyla ilgili bir ayet ve hadisi okuyup ondan sonra özetleyip arkadaşlar bu posterimizi de burada inşallah noktalayalım. Bir kere de karar verip azmettin mi artık Allah'a tevekkül et. Ona dayanıp güven. Şüphesiz Allah tevekkül edenleri sever. Yani artık Allah'a güven. Yani güven, Allah'a inan anlamında. Allah'ın e, yani sana yardım edeceğine kanaat getir anlamında sevgili arkadaşlar buyuruluyor. Konu hadisi. Müminin durumu ne ilginçtir. Her hali kendisi için hayırlıdır. Bu durum yalnız mümine mahsustur. Başına sevinecek bir hal geldiğinde şükreder. Bu onun için hayır olur. Başına bir sıkıntı geldiğinde sabreder. Bu da onun için hayır olur. Yani başına bir sıkıntı geldiğinde de sabreder. Başına bir sevinç geldiğinde sabreder. İkisi de kendisi için hayır olur. Allah-u Teala ikisi için de ona arkadaşlar ne yazar? Ee, sevap yazar ve bu sabırlı davranışından dolayı kendisine sevgili arkadaşlar Allah-u Teala e, sevaplar, iyilikler, güzellikler yazar. Şimdi posterimizde arkadaşlar önemli olan kavramlarımız. Bir, istişare kavramı dedik. Bakın burayı da karaladık başta. İstişare Peygamber Efendimiz çok çok önem veriyor. Neydi? Neydi? Yorumlara yazalım. Evet, danışmaydı arkadaşlar. Bir diğer kavram ise şura. Yani e, şura biraz daha geniş kapsamlı olan, istişare daha küçük kapsamlı olarak değerlendirebiliriz arkadaşlar. Azim, yani bir konuda kararlılık, e, devam etmek anlamlarında kullanılan kavram sevgili arkadaşlar. Posterimizde dedik ki bir, istişare kavramını anlattık. İstişare ile ilgili önemli bir olay, örnek olay verdik. Peygamber Efendimizin davasındaki cesaretinden bahsettik. Ondan sonra da arkadaşlar kararlılıktan bahsettik sevgili gençler. Burada unutmamamız gereken kavramlar hangilerdi?
İstişare, şura, danışma dedik arkadaşlar. Bir diğeri de ne vardı? Cesaret, cesur olmak ve davamızdaki kararlılık sevgili arkadaşlar. Bakın bu ayet bu konuyu, bu posteri gerçekten süslüyor. Bizim için de e, bu ayet bir e, hayat düsturu olsun. Bir kere de karar verip azmettin mi? Yani üzerine düşeni yapıp çalıştın, azmettin mi? Artık Allah'a tevekkül et. Ona dayanıp güven. Yani sen üzerine düşeni yaptın ya. Şimdi sen bu videoyu izledin ya. Dersi, konuyu anladın. İşte e, üzerine düşeni yaptın. Sonra bir de bunu soru bankasıyla çözdün mü? Ondan sonra da Allah'a dayanıp güven. Yani inşallah gerisi güzel bir şekilde gelecektir. Sonuç güzel bir şekilde, istediğin şekilde başarılı olarak sonuçlanacaktır diyelim sevgili gençler.